8 dilim pizzanın olduğu yerdeyiz. Sağ tarafta kalıyor 8 dilim. 8 dilden bahsediyor değil mi? Öğrendiğimiz tüm diller, 5 tanesi o dil okulunun üzerinde yazılı olan diller arkadaşlar. Üstüne bir de İskandinav dilleri var değil mi? Norveççe, İsveççe ve Hollandaca genel olarak. Hollandaca'nın 8 nolu dil olması anlamlı zaten. Çünkü yani İngilizce ve İtalyanca alfabede 8. harf tam olarak. Latin alfabesinde de 8 ya H. H'den sonra başlıyor değişiklik. Yani J ve W'nun olmamasıyla başlıyor değişiklik. Şimdi bu kadar dil okulu falan açıyorlar. Elde var sıfır. Bir şey öğretemiyorlar yani. Onun altını çizmeye çalışıyorum. Evet. Bu Almanya Low German dedikleri Alman aksanı benim de söylediğim gibi çok benziyormuş arkadaşlar şeye. Yani İngilizce ve Hollandaca'ya, o yüzden bu diller daha da önem kazandı. Zaten bu Kiel ve Hamburg'un olduğu bölge, yani Hamburg'un dışında kalıp da Kiel'in başkenti olduğu bölge Holstein diye geçiyorsun. O bölgede zaten İskandinav kültürü hakimmiş. Bu tarafta söylediğimiz kültür hakim. Geriye bir tek Mecklenburg bölgesi kalıyor. Orada da biraz Slav kültürü var. Yani Saksony'nin çok ayrıntılarına girmedim. 3 tane biliyorsunuz Almanya'da eyalet var Sakson ismini içeren. O yüzden o biraz işin ayrıntı kısmı. Yabancı dil kursları diye yazıyor, görüyorsunuz. Yani millete dil öğretmek için bin dereden su getiriyorlar ama elde var sıfır. Sadece bu dil kursları değil yani. Genel olarak Ankara'daki tüm İngilizce, Almanca kurslar için aynısı geçerli. İngilizce, Almanca bunlar en azından 3 tane ekstra dil öğretmeye çalışıyorlar, tamam mı? Ama İngilizce ve Almancayı öğretemiyorlar, evet. Biraz da öğrencilerden mi kaynaklanıyor acaba? Öğrenmeme. Öğrenmeme duygusu mu ağır basıyor acaba? Evet, burada sözü geçen 3 dil var en alttaki kısım. Lan her yerden araç çıkıyor ya. Sağdan soldan her yerden araç çıkıyor. Bakın burada da var 3 dil arkadaşlar. İspanyolca, İtalyanca ve Fransızca. Fransa ve komşuları diyebiliriz aslında. Yani <laughs> orada Almanca da var çünkü. Bir Hollandaca eksik arkadaşlar. Neyse bunu yükleyelim şeyde. Copylab var çok yakında. Buralar ilk kez gün yani bilmiyorum, hep kapalı oluyor buralar geçişimizde de.
Ya işte Bahçelievler gece mekanı, burası gündüz mekanı. Şu an tam sınır bölgesindeyiz. <laughs> Buralar hangi zamanın mekanı acaba bilmiyoruz yani. There is a question mark but I don't know the answer. Bak şu karşıda gördüğünüz direkt gece mekanı zaten. No doubt yani, hiçbir şüphe yok. Tabi biraz geride kalıp gece mekanı statüsünde olan birkaç yer daha var. Evet, karşıda uzun süredir boş alan var. Ha, burada biraz süsyeme varmış. Süsyeme. Feliz Navidad çok küçükmüş ama bu ya. Feliz Navidad. Jingle Bell. Ha, burada. Burada ilginç resimler var. Çok da ilginç değil aslında ya biraz. Bunlar da harbiden bu kadar insanlardan haraç kesiyorlar. Bir insan Noel süslemesi yapar ya. Noel süslemesi falan yok. Burası biraz daha, evet baksana dahiliye mahiliye yazıyor. Böyle küçük yerde dahiliye doktoru mu olur? Göstermelik işte. Hastane var ama doktor yok. Okul var. Okul var ama öğretmen yok. Hep aynı mentalite devam ediyor bakın. Ha, altına ruh sağlığı falan da yazıyor. 43 numara. Yazık, Avusturya'nın imajını düşürmüşler ya da Kütahya'nın. Neyse ya. Coffee Lab da çok güzel. Bu belki de en güzeli tasarım olarak ama böyle in the middle of nowhere, cinlerin cirit attığı yerdeki Coffee Lab arkadaşlar. Bakın bunların yazısı da duruyor. Birileri birilerini seviyor bak. Someone is loving someone. Someone loves someone diyelim, pardon ya. Şimdiki zaman olmuyor arkadaşlar orada. Fon müziği olabilir, iyi günler.